Bu dünyada belli bir sistem var ve belli kurallar var ve bu dünyada ne iş yaparsan o alanda gelişerek devam ediyorsun. Şimdi bir takım yetenekler gelişiyor ya, aynı şekilde bilinç yolculuğunda da aynı gelişme oluyor. Bu dünya üç boyutlu dünya değil, benim günümün birkaç saati bu dünyanın ötesindeki bilinçle geçiyor. Arkadaşım geldi mesela gruptaki, seninle bir şey konuşmam lazım on beş dakika dedi. Ya ben onun soruşundan anladım ne soracağını ee, ve direkt onun cevabını verdim ona mesela. Nereden bildin dedi.
Kursa gelenler nefeslerini doğru alıyorlar ama sonra bir de senin şok sunumlarınla karşılaşıyorlar. Şimdi hangi birinden nasıl mümkün değil tabii ki, sen onu beş güne yaymışsın. Ayrıca diyorsun ki burada daha bir ilk adım. Hatta bugün şey dedin, size her şeyi açıklıkla anlattığımı sanıyorsanız çok <laughs> yanılıyorsunuz ee, dedin bir taraftan da.
Ki anlattıklarım bile çok ileri seviye bu grupta şu an.
Kesinlikle öyle. Hani bir taraf zaten hani anlattıklarını anlamaya çalışmakla geçiyor bir taraftan ya da hazmetmeye çalışmakla bu beş gün. Ee, o müfredatı nasıl oluşturdun peki Nevşah? Yani bu da çok yani onca şeyin içerisinden o beş gün nasıl oluştu?
Hmm. Evet. Ee, yani bir kere bu şey gibi, yani o beş gün nasıl oluştu bir, bir ikincisi yani mucize kursu nasıl oluştu? Bir ikincisi bütün Nevsah Institute müfredatı Hı. nasıl oluştu'nun aslında tam cevabı benden oluştu. Yani tam cevabı benden. Hani özden ve kendiliğinden aslında. Ve yaptığım şey, yani şöyle gelişti bütün yolculuğuma baktığım zaman. O yüzden zaten hep adanmışlık diyorum. Şimdi bu dünyada belli bir sistem var ve belli kurallar var ve bu dünyada ne iş yaparsan o alanda gelişerek devam ediyorsun. Yani örnek veriyorum mesela televizyonculuk mesleğinde bir sunucu olarak örnek veriyorum. Hı hı. Birinin ilk ekrana çıktığıyla, ilk, ilk ekrana çıktığı günle her gün yayın yapmaya devam edip üç sene sonraki ekrana çıktığı halini düşün. Orada ne oluyor? Aynı şey katlanarak ama yani aynen bir kar topu efektiyle bilinç yolculuğunda oluyor. Yani ilk meta ve öyle bir şey ki, şimdi şöyle de düşün. Mesela ben bir spikerim diyelim. Spikerlik eğitimi aldım. İşte ilk kamera karşısına çıktığımda nasılım düşün.
Hı hı.
İşte haftada bir kamera karşısına çıkıyorum bir sene boyunca nasılım düşün. Haftanın her günü kamera karşısına çıksaydım nasıl olurdum onu düşün. Haftanın her günü iki kere kamera karşısına çıksaydım ne olurdu onu düşün. Şimdi bir takım yetenekler gelişiyor ya. Aynı şekilde bilinç yolculuğunda da aynı gelişme oluyor. Yani ilk meditasyonunu yapıyorsun, başka bir deneyim. İkinci, üçüncü, beşinci. Her gün yapmaya başlayınca başka kapılar açılıyor. Her gün iki kere yapmaya başlayınca bambaşka kapılar açılıyor. Sonra artık belli bir noktadan sonra, yani biraz evvel verdiğim örnekten otuz sene spikerlik yapmış birinin artık Bir spiker olarak nelerle karşılaşabilirsin ve ne yapman lazım, sesini nasıl kullanman lazım, bütün bunları yani yirmi beş otuz seneyi anlatmasının imkansızlığı kadar aslında benim bu bilgileri beş güne sığdırmam imkansız olduğu için bir müfredat var.
Hı hı.
O müfredata bile sığmayacak bir şey. Çünkü ben kendi bilinç yolculuğumu anlatıyorum size. Orada aydıklarımı anlatıyorum. Yani işte bir meslek sahibi olan birinin o mesleği icra ederken işte bir ayakkabı yapan birinin kırk sene, otuz sene günde bir ayakkabı, iki ayakkabı, eski dönemden bahsediyorum tabii, yapan birinin, bir ustanın sana sonra bunu öğretmesi yani.
Hı hı.
Aslında bu ondan başka bir şey değil yani. Ben de e, bilinç yolculuğunda ustalaşmış bir kişiyim. Yani nasıl bir ayakkabıcı ayakkabı yapıyorsa, kundura ayakkabı yapıyorsa, işte bir spiker her gün belli bir vaktini arıyorsa, ben de yirmi beş senelik bir süredir her gün aksatmadan en az bir buçuk iki saat, çoğunlukla üç saat her gün yapıyorum canım.
Burada da yaptın mı kamp?
Sabah kalkar kalkmaz zaten şey gibi bu. Ee, sabah ben ilk kalktığımda eşim ya da çocuklarım, yani yanımda eşim ya da o an biri içeri girse ilk kalktığım an merhaba demezler, günaydın demezler yani. Çünkü acayip suratsız bir şekilde direkt gözlerim kapanıyor benim. Veya gün içinde benim bir saatim var mesela, işte akşamüstü aralarda mesela gidip yarım saat kırk dakika meditasyon yapıyorum ki burada az yapıyorum. Yani minimum yarım saat sabah, yarım saat akşam yapıyorum şu an. İlk yirmi dakika yirmi dakikayla başladı. Genelde de üç saate yakın düşünmeye, bilincimle çalışmaya, meditasyona ayırıyorum. Yani bu dünya üç boyutlu dünya değil, benim günümün birkaç saati bu dünyanın ötesindeki bilinçle geçiyor. E şimdi bunu bu şekilde yaptığında, yani bir sene değil, iki sene değil, üç ay değil, dört ay değil, ben yirmi seneden bahsediyorum yani. Bir yere varıyorsun ve o vardığın yerdeki bütün o bilgileri ya zaten tamamını anlatamazsın, kelimeye dökemezsin de anlatsan da çok ileride. Yani hani e, o yüzden ben mesela tam o noktada da e, bir de bir sanatçı kimliğim var bence. Bunları kelimeye dökebilme yeteneği.
Kesinlikle.
Yani o benim yeteneğim.
Ayrıca
Yani belki her bu yolculuğu böyle geçiren bunu kelimeye döküp formülize edemiyor belki de. Yani bir müfredata dönüştürme, müfredat nasıl oluştu, mucize kursu nasıl oluştu cevabı da kendi bilinç yolculuğumda ilerlerken e, bunu hızlandırmanın diğerleri için özellikle yollarını aradım hep. Ve belli metotlarla onu ekleyip, onu ekleyip, onu ekleyip yüz tane metodun içinden bir tanesini seçip mucize kursu ve bu müfredat oluştu yani. Hani onu nasıl hızlandırabiliriz? Çünkü bilinçte yani nasıl bir yol olduğu belli, nasıl engebelerden geçtiğin de belli. Ve o engebelerden seni ben nasıl atlatırım mı düşünürken metotlarla karşılaşıyorum senelerdir zaten ve müfredat öyle oluştu yani. Hani benim yirmi yıllık yolculuğuma, e, yolculuğumda geldiğim yere belki sen üç dört sene içinde gelebiliyorsun bu sayede.
Ee, koçlar da var eğitim almak, yani koç olmak için değil mi? Kursa katılanlar da var aynı zamanda.
Aynen. Hı hı.
Bir ekibin var ee, seninle birlikte çalışan. Hepsi senin okulundan mezunlar ve yıllardır mı çalışıyorlar?
Evet. Evet. Yani bazıları yıllardır, bazıları üç beş yıldır, on beş yıldır olan var falan.
Ee, ve müthiş bir şey, enerji de var hani aranızda.
Evet.
Koçları özellikle gittim, sarıldım falan.
Konuşmadan anlaşıyoruz.
<laughs> Konuşmadan da anladım.
Ya şöyle şeyler oluyor koçlarla. Gerçi benim hayatımın diğer her şeyinde oluyor. Yani kursta da bu çok oluyor. Ee, işte zaten bunlar anlatamadığım bölümler. Ee, bilinçte kaldıkça, şimdi hepimiz o aynı bilince bağlı olduğumuz için oradaki ustalık arttıkça o bilinçten buralara düşenleri de görüyorsun yağmur damlası gibi. Hep söyledim ya mesela kursta gözümüzü kapasak hiç kimse soru sormasa ben herkesin sorularını tek tek yanıtlayabilirim kursta. Çünkü geliyor o bana. Ee, mesela bugün eğitmen arkadaşlarımdan biriyle bir arkadaşım geldi mesela gruptaki. Seninle bir şey konuşmam lazım on beş dakika dedi. Ya ben onun soruşundan anladım ne soracağını. Ee, ve direkt onun cevabını verdim ona mesela. Nereden bildin dedi. <laughs> Yani nereden? Ya o kadar apaçık ortada ki işte onu anlatamıyorum zaten. Yani onu anlatmak çok, çünkü bu çok bir de insanlar için korkutucu bir şey yani. Yani düşün ki ben ya her karşılaştığım insanın bütün düşüncelerini okuyorum desem. <laughs> Demiyorum işte bunu.
Okuyor musun? <laughs> Okuyorum ama demiyorum diyor yani. Peki tamam, son bir şey soracağım.
Ya o zaman çok çıplak ve şey hissediyor insan. Ya okuyorum demeyeyim de ve böyle bir talebim de yok aslında.
Hı hı.
Bir de böyle bir şey var. Bence zaten böyle bir talebin yoksa. Çünkü böyle bir talebin varsa herkesin ne düşündüğünü bilsem orada ince bir şey var.
Oluyor. Hı hı.
Ama sen saf bir şekilde hiç böyle bir talebin yoksa ve sadece yani kendi aydınlanma yolculuğunda, kendi bilincinde yolculuk ederken artık her bilinç seviyesini duyabiliyorsan o başka bir şey yani. Talepsiz bir duyum var ve orada bence şey var. Ee, şöyle işliyor İlkay, çok enteresan bir e, bu ben yani şöyle bir durum çok komik olacak ama hani izleyenler de çok garip gelebilir bu söyleyeceğim ama bir kişi bilincin tamamı bile ona açılsa ve herkesin zihnini okuma yeteneği dahi olsa bunu onların rızası olmadan yapmak istemediği zaman hepsini duyabiliyor.
Hı hı.
Ve o yüzden orada karşımdaki kişiden değil ama benden dolayı öyle bir nezaket var ki senin izin vermen gerekiyor. O yüzden mesela salonda ya, ya istesem anında hepsiyle temasa geç, geçebilecek şeydeyim yani, hani anladın mı? Fakat o öyle bir seviye ki onu yapmanın bedelini de bildiğim için ben razı değilim ona. Öyle olunca da sistem şöyle işliyor.
Biri bir soru sorduğunda duyuyorum sadece.
Hı hı. İhtiyacı olduğunda.
Veya biri benim onu görmemi istediğinde, benim onu duymamı istediğinde. Mesela seni düşündüm, beni aradın. Seni konuşuyorduk, bak şimdi sen aradın. Mesela ekibimle hep ilişkimizde bu geçiyor. Tam seni konuşuyorduk. Acaba Nevşah, ve öyle gerçekleşiyor ki orada bir formül var aslında. Mesela benim hakkımda konuşuyorlarsa hiç önemli değil. Ne zaman ki kendi aralarında acaba Nevşah buna ne der diyorlar, ben arıyorum. Ne zaman ki kendi aralarında acaba Nevşah bu konuda ne düşünür der, mesaj atıyorum o konuyla ilgili.
Çok enteresan.
Anlatabiliyor? Orada çünkü bir şey var yani nezaketen o bunu talep etmeden veya şey var, mesela meditasyonlarda çok yaptığımız, bu en son Göbekli Tepe meditasyon kampında e, grubu da hazır hissettiğimde mesela şey diyorum, isteyenler şu anda benim bilincimle bağlantıya geçebilirler. Ve gene onların rızasıyla onları bir yere taşıyorum mesela veya isteyenler benden bilinciyle çalışmamı isteyebilirler gibi. Çünkü orada şey, yani işte o kadar enteresan ki o kutsal ruh ve kutsal varlığımız gereği senin rızan çok önemli. Yani senin rızan olmadan her şey e, ya bilgelik dışı diyeyim.